Acayiptir. Bir mümine yakışmaz. Ama yine de söyler. Falan yakınlık kazandı veya uzaklaştı. Falana dünyalık verildi veya iflas etti. Şu adam zengin oldu veya fakirleşti. İşte şu adam var ya, o büyüdü yahut küçüldü. Şu insanı görüyor musun? İşte o dillere destan oldu yahut unutuldu. Daha bunlar gibi birçok söz. Hepsi dedikodu cinsinden. Bu sözler bir iman sahibinin ağzında iyi olmuyor, yakışmıyor. Herkesin kendine has bir karakteri ve yolu var. İman sahibinin de bir yolu olmalıdır. Acaba iman sahibi bilmez mi ki Allah birdir, birliği sever. Her şeyde tek olmayı diler. Sevilme babında da tek olmayı ister. Kendinden başkasının sevilmesini istemez. Zaten iki sevgi bir arada olmaz. Hak'tan başkası sevilince hak sevgisi kalmaz. İnsan başka sevgilerle ve çeşitli dedikodularla uğraşınca hak sevgisi zedelenir. Her iyilik edene bağlanmak olmaz. Bir başkası sevilince hak sevgisi kalpte azalır. Allah gayurdur. Orada yalnız kendi sevgisinin bulunmasını ister. Başka şeyleri üzerinden bir yana at. Başkasını dilinden bırak. Onlara koşmaktan vazgeç. Onların yaptığı iyiliği haktan gör. Eğer kuldan görürsen kulu seversin. Çünkü Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kalp iyilik edeni sever. Allah'ın sevgisine layıksan o seni esirger. Her yandan halkı senden keser. Her bakımdan onu sevmek için halkın yolunu sana uğratmaz. İşte o zaman Hakk'a bağlanabilirsen cümle varlığın hakkın olur. Biraz kendini dene. Yalnız Hakk'ı sev.
Göreceksin ki yalnız hayrın ve şerrin sahibi Allah'tır. Bu halinde ilahi bir cezbe gelir, nefsin de yok olur. İlahi varlığın gayrisi yok olur gider. İşte o zaman sana hayır elleri açılır. İlk bakışta dünyalık işler senin için bol olur. Diller seni över. Herkes senin arzun olmadan yardıma koşar. Ahiret işlerin daha başka olur. Orası senin için tadına doyulmaz bir yer olur. Hakka bağlan. Ona karşı edepli ol. Seni gözeteni gözet. Sana yar olana sen de yar ol. Seni seveni sev. Seni çağırana koş. Senin işini yoluna koyana elindekini harca. Seni pislikten koruyana yar ol. Ölümden beri olana borçlu ol. Kötülüklerini giderene minnettar ol. Bir sürü adi vehimlerden seni esirgeyene bağlan. Her şeytan tipinden, aldatıcı ve cahil arkadaşların elinden kurtaran senin en yakın dostundur. Onu ara. Etrafını bir sürü yol kesiciler sarmışken, seni onların önünden alan elbette ki en yakın dostun sayılır. Onun yolunu gözet. Hak ve bir sürü maddi şeyler ve heva birbirine uyabilir mi? Bir takım maddi kıymetlerin içinde sayılan şeylerle ilahi kuvvetler bir olabilir mi? Ne dünya ile ahiret birdir, ne de değersiz şeylerin önünde ilahi kıymetlerin bir olur. Kendini nerede görüyorsun? Sen ve bütün varlıklar, ilk, son, iç ve dış hepsinin gidişi Hakk'adır. Bütün kalpler onun için atar. Bütün ağırlıklar Hak canibindendir. Bütün iyilikler oradan gelir. Rüya gördüm. Kendimce bir şeyler söylüyordum. Kime söylediğim belli değildi. Şöyle diyordum. Ey içinde nefsini, dışında halkı, amelini, isteğini Allah'a yani Yaradanına eş tutan kimse. Biri yanıma geldi. Bu söylediğin nedir? Dedi. Bunun üzerine ona şöyle dedim. Bu sözler insanı ilahi marifete götüren cinsten bazı sözlerdir.
Bir gün bunaldım. Kendimde bir heyecan oldu. Bana şöyle bir sual soruldu. Ne istiyorsun? Buna karşılık şöyle dedim. Öyle bir hayat istiyorum ki onda ölmek olmaya ve öyle bir ölüm istiyorum ki onda dirilmek olmaya. Bunun üzerine bana ölümsüz hayat ve dirilmesi olmayan ölüm nasıldır? Böyle denince devam ettim. Dirilmesi olmayan ölüm, halkı unutmam. Onların hayrını, şerrini görmemle olur. Bundan sonra nefsim, iradem, dünya ve ahiret arzularımın hepsi yok olmalıdır. Bu türlü hislerimin benden yok olmasıdır. Ölümü olmayan hayat ise Hakk'ın varlığıyla var olmamdır. Bu varlıkta benim hiçbir şeyim kalmamalı. Buradaki benim ölümüm var olmak. İradem burada hak iradesiyle birleşmiştir. Bu irade, iradelerin en güzelidir. Bu dargınlığın neden? Duan kabul olmadı diye Allah'a mı darılacaksın? Duanı kabul eder ama biraz geç kalabilir. Geç kalınca darılmak yerinde bir iş midir? Bazen işitiliyor. Doğruyu istedim, vermedi. İstediğimi vermiyor. Hem de duanın yapılması lazım diye emir veriyor diyorsun. Bu sözün yerinde değil, hatalıdır. Bu sözünden ötürü sana sormak icap eder. Sen kendi başına buyruk musun? Yoksa bir sahibin ve bir efendin mi var? Eğer bu söze karşı hür olduğunu, her istediğini yapmaya güçlü olduğunu iddiaya yeltenirsen, sana ilk vurulacak damga, sen kafirsen, hakkı inkar ediyorsun olur. Aksi halde bir kul olduğunu ve bir sahibin, efendin olduğunu söylersen, o zaman sana yine birçok sorular sorarlar. Duanın kabulü geç kaldığı için efendini töhmet altında mı alıyorsun? Duanın kabulü geç kaldığı için efendini töhmet altına mı alıyorsun? Onun hikmetinden şüphe mi ediyorsun? Halbuki o seni ve bütün yarattıklarını iyi bilir. Sana ve onlara ne gerekse güzellerini seçer.
İtham etme. Onun hikmetini sez. Hissini bu yolda terbiye et. Söylenenleri yaparsan sana düşecek vazife şükretmektir. Çünkü o sana yarayanı daha iyi bilir. Haline uygun nimeti senden daha güzel seçer. Şayet ithamlarına devam edersen yine sana verilecek hüküm şu olur: Sen kafirsin. Hakikati gizliyorsun. Çünkü Allah'a zulüm isnadında bulunmuş oluyorsun. Halbuki Allah kullarına zulmetmez. Zulüm sözünü de kabul etmez. Bu sözün hak için kullanılması muhaldir. Olamaz. Sebebine gelince, bütün mülk O'nundur. Zulüm ancak başkasının hakkına tecavüz vaki olunca olur. Hakka darılma yolunu kendine kapa. Bu yoldan ayrıl. Şüphesiz senin hakka darılman bazı işine gelmeyen hadiselerden ileri geliyor. Nefsin bazı şeylerden hoşlanmıyor. Onun emrini yerine getirebilmek için işin güçleniyor. Haliyle nefis darılıyor. Sen de ona uyarak hakkı töhmet altında bırakıyorsun. Dış alemine ait bir şey olursa dua et, sabırlı ol. İlahi emirlere uymaya bak. Hakka darılma. Nefsin istediğini yerine getirmeye bakma. Onun boynunu eğdir. Boş şeylere uyma. Çünkü boş şeyler insanı Allah yolundan alıkoyar. Allah için iyi düşün. Onun sözlerini doğrula ve böylece işin sonunu bekle. Eğer birisini mutlaka kötülemen gerekse, önce kabahati kendinde gör. Daima isyan bayrağını elinde tutan nefsini itham et. Onu kötüle. Nefse darılman, hakka darılmandan daha iyidir. Nefsine zalim demen, Allah'a zulüm isnat etmenden daha uygundur. Bütün işlerinde nefse uymaya yanaşma. Yaptığı işlere boyun eğme. Çünkü nefis Allah'a düşmandır. Nefis, şeytan, bunlar ilahi ve kutsi varlıkların yokluğunu isterler. Bir gizli düşman gibi senin manevi değerini bitirmeye gayret ederler.
Allah'a sığın. Kurtuluş yollarını ara. Daima onlara siz benim ruhumu karartıyorsunuz. Sizi bağışlamam de. Allah'ın şu ayetini daima onlara oku. Eğer şükrederseniz ve iman sahibi olursanız Allah size niçin azap etsin? Şunu da nefsinin kulağına oku. Allah hiçbir şeyde insanlara zulmetmez. Lakin insanlar kendilerine zulmederler. Bunlara benzer birçok ayeti kerime ve hadisi şerif vardır. Onları ara, bul ve oku. Allah için nefsine hasım ol. Nefse karşı bir ilahi asker ol. Çünkü ilahi kuvvetlerin en büyük düşmanı nefistir. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Davud'a yapılan bir hitabı bize bildirmiştir. Onun burada söylenmesini yerinde buluyoruz. Ya Davud! Hevanı, nefsini bırak. Çünkü saltanatım içinde nefis ve hevadan başka benimle çelişen yoktur.